Arkadaşlar herkese selamlar. Sizlerle BİNBİN uygulamasının düzenlemiş olduğu iki tane etkinlik var. Bu iki etkinliği de hızlı bir şekilde size anlatacağım. Öncelikle G N Ç uygulamasının düzenlemiş olduğu etkinliği anlatayım. Bu etkinlik için arkadaşlar bir tane G N Ç hesabınız gerekiyor. Bunun için de hemen Play Store'dan veya App Store'dan indirdikten sonra uygulamanızı, burada herhangi bir Turkcell'li falan olmanıza gerek yok. Normal telefon numaranızla hesabınızı açıyorsunuz. Ardından G N Ç'ye giriş yapıyorsunuz ve ne çıkarsa batına kısmı var. Burada Binbin'in hemen sayfasını görüyorsunuz zaten. Buraya tıklıyorsunuz. Sürprizinizi kap kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Biz burada referansımızı oluşturduk. Hemen bize tekrar aynı referansımızı verecek. Bu referansı yine aynı şekilde ayda bir kez kullanabiliyorsunuz ve bu etkinlikten beş, on veya on beş liralık bir hediye kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu referansımızı kopyaladıktan sonra hemen BİNBİN uygulamasına gidelim. Buradaki BİNBİN uygulamasından kampanya kodunu gir kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz ve ekleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hediyemizi kullandığımız için bize tekrar kullandırmıyorlar. Gayet normal çünkü bir kere kullanabiliyoruz. Ardından müze haftası etkinliği var. Bunu da hemen şu şekilde göstereyim. Burada müze on kampanyası var. Bu kodu referans yine aynı şekilde ekleme kısmından müze on yazarak bu etkinliğe ulaşacaksınız. Müze on olarak giriyoruz. Bunu da büyük olarak yazarsanız daha iyi olur. Yine arkadaşlar üzgünüz, hediye kodunuzu tekrar kullanamazsınız diyor. Çünkü biz bunu aldık. Aldığımız miktarı da gösterelim tekrardan. Cüzdanlar kısmından gelen hediyeleri görüyorsunuz. Bu alttaki hediye arkadaşlar G N Ç uygulamasının düzenlemiş olduğu etkinlikten gelen hediye on T L'lik. Üstteki etkinlik ise yine bu bir sonraki anlatmış olduğum müze kampanyasından gelen etkinlik. Yine on lira. Arkadaşlar beleşten yirmi lira istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İyi sürüşler dilerim. İyi seyirler.